Şimdi buna G-Viz ismi veriliyor. G-Viz buradaki G noktası referans alınarak söylenmiş bir isim. Yani o G noktasına temas ederek insanın içini viz etmekten aslında türetmişler. Bu pozisyon G noktasına en kolay ulaşabildiğiniz pozisyon. G-Viz G noktasının kolay bir şekilde bulunduğu, kadının bacaklarının erkeğin omzunda olduğu, erkeğin de kadının üstünde olduğu pozisyonun ismi. Niye buna G-Viz ismi veriliyor? Çünkü kadınların G noktasını tam o şurayı karın olarak düşünün. Şurayı da o pelvik bölge olarak düşünün. Tam o yani vajinanın içerisine girdiğiniz zaman tam o pelvik duvarda olduğu. Yani kadının göbeğine doğru, vajinanın içerisinde kadının göbeğine biraz daha üst tarafta şurada olduğu tahmin ediniz. Bunun zorluk seviyesini arttırmak ve zevki arttırmak için yapmanız gereken şey kadının belinin altına bazı kaldıraçlar, yani işte yastık gibi böyle yükseltiler koymak. Çünkü bu bel ne kadar yukarıya gelirse o kadar G noktasına yakın yerlerde giriş yaptığınızda geziniyor olursunuz. Burada tabii ki üstüne insanların abanmayın. Sonuçta üstüne abandığınız, yani ayaklarınız yerden kesildiği ve üstüne abandığınız zaman burada ciddi sakatlıklar, hatta aşırı derine girişlerde hem içeride de kist patlaması gibi çok ciddi sizi hastaneye kadar götürecek şeylere yol açabilirsiniz.